Ya Rabbi, Ya Rabbi, bütün yapmış olduğum günahlardan
Günahlardan ben
ben pişman. Keşke yapmasaydım.
ben de
İnşallah bir daha ben yapmayacağım.
bir daha ben yapmayacağım.
Ben kabul ettim. Gavs Hazretlerini kendime şeyh kabul ettim.
Kendime şeyh kabul ediyorum.
Ama bu kadar bekle.
Gel Mehmet abi.
Kameranın açık. Mehmet abi gel. Gel kardeş. Sen şöyle bekle. İnşallah bir daha ben yapmayacağım. Ben kabul ettim. Gavs Hazretlerini
Ben fazla tövbe ettim. Ben de çekmek
kendime şeyh kabul ettim. Allah razı olsun. Gel Mehmet abi. Ya Rabbi. Ben duyayım. Söyleyeceğini tekrar et. Ya Rabbi.
Namazda dayı.
Biliyorum şimdi.
Hayır, şimdi söyleyecek. Ben duyacağım.
Ben tamam ya, ya Rabbi.
Ben duyacağım. Bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişman. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım.
İnşallah bir daha
Ben kabul ettim.
Ben kabul ettim.
Gavs Hazretlerini kendime şeyh kabul ettim.
Gavs Hazretlerini kendime
Şeyh kabul ettim.
Şeyh kabul ettim.
Gel Salim nerede? Şey,
Allah mübarek eylesin.
Veysel nerede? Sen de gel Salim.